Merhabalar dostlar, on altı Eylül iki bin yirmi dört on sekiz otuzda kamu aydınlatma platformuna Enerya Enerji A Ş'den özel durum açıklaması geldi. Arkadaşlar şirket için belki yani işlemler gerçekleşirse orta ve uzun vadede ciddi primlenme yapabilecek bir hisse diye gözüküyor şu aşamada. Altın madeni yatırımı hakkında bakın kendisi enerji dağıtım arkadaşlar, zaten burada yazıyor Enerji Enerji A Ş. Enerji dağıtım arkadaşlar özellikle Marmara ve Ege bölgesinde benim hatırladığım kadarıyla enerji arkadaşlar doğalgaz daha doğrusu hattı dayayıp döşeyip satıyor arkadaşlar. Artık kimin toprağa döşüyor tabii de. Şirketimiz yönetim kurulunun on altı Eylül iki bin yirmi dört tarih toplantısında, yani bugün şirketimizin büyüme ve faaliyetlerimizin genişletilmesi doğrultusunda şirketimiz esas sözleşmesinin amaç ve konu başlık üçüncü maddesi çerçevesinde şirketimizin madencilik faaliyetleri alanında yoğunlaşmasına, bu kapsamda başta altın madenci olmak üzere madencilik sektöründeki tüm alternatifin değerlendirilmesine, altın madenci yatırımları konusunda iş bu kararın gereğini yerine getirilmesi amacını teminen ilgili alanda faaliyet gösteren şirket paylarının satın alınması veya maden ruhsatı devralınmasına ilişkin gerekli çalışma yürütülmesine yönetim kurulunun yetkilendirilmesine karar verilmiştir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Yani arkadaşlar şirket diyor ki altın madeni bulursam çökeceğim oraya, devralacağım, bir şekilde işimi yürüteceğim diyor. Zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar Ahmet Ahlatçı'nın e, tabii ki Ahlatçı rafinesi var. Altın rafinesi Türkiye'nin en büyük altın rafinesi, İstanbul rafinerisinden sonra hatırladığım kadarıyla. E, bundan dolayı da arkadaşlar zaten böyle bir e, ne diyelim entegre tesis olmayında herhalde anladığımız kadarıyla bir e, niyeti var. Yani altını topraktan çıkarıp en son mamul olarak satmak ki zaten şu anda altını arkadaşlar satın alıyor. E, maden olarak değil, yer altından çıkarmıyor, satın alıyor, işleyip satıyor. Hatta bir yerde Venezuela'dan da böyle bir durum söz konusuydu. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Bakalım ne getirir ne götürürse inşallah olumlu olur ama tabii ki e, hissenin artık yeni bir hikayesi oluştu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.